Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmain. 21. söz. İki makamdır. Birinci makam Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Bir zaman sinnen, cismen, rütbeten büyük bir adam. Sinnen yaşça, cismen adam biraz da cesetçe büyük, böyle Herkül gibi bir şeymiş. Rütbeten büyük bir adam. Herhalde o zaman Isparta'nın alay komutanı diyorlar. Gelmiş Bediüzzaman Hazretlerine. Namaz iyidir. Fakat her gün her gün beşer defa kılmak çoktur. Bitmediğinden usanç veriyor dedi. Klimayı aç. O zatın o sözünden hayli zaman geçtikten sonra nefsimi dinledim. Adam çıkmış dobra dobra diyor ki, arkadaş diyor, benim namazda bir problemim yok. Namaz iyi. Namaz gayet güzel. Fakat diyor her gün her gün, bugün 5, yarın 5, ertesi gün 5 vakit 40 rekat hesaplıyor, hesaplıyor adam, ekliyor, ekliyor. Bir de kendine hiç kimse kısa bir ömür biçmiyor değil mi? Herkes 80-90, en fazla kim yaşıyorsa, yaşadıysa bu zamana kadar benim de o kadar yaşama ihtimalim var diye bir ekliyor, bir topluyor. İçinden çıkılacak gibi değil. En iyisi diyor, yol yakınken bu işten <laughs> vazgeçelim diye. Bak, namaz iyidir fakat her gün her gün beşer defa kılmak çoktur. Bitmediğinden usanç veriyor demiş. Ne diyor bakın abi, enteresan. O zatın o sözünden hayli zaman geçtikten sonra nefsimi dinledim. Bakın enteresan bir şey. Asla muhataba hücum etmiyor. Niye? Çünkü muhatabı o hale getiren muhatabın neyi var? Nefsi var. Muhatapla beraber olup nefse hücum ediyor. Çok önemli. Yani hastaya değil, hastalığa düşmanız. Öyle ya. Şimdi ne var? Karşına gelmiş hasta, adam hasta belli.
Adama hücum etmek meseleyi çözmüyor. Adamın hastalığını tahlil edip o hastalıkla mücadele etmek gerekiyor. O da ne yapıyor bakın. O zatın o sözünden hayli zaman geçtikten sonra nefsimi dinledim. Allah Allah. İşittim ki aynı sözleri söylüyor. Ona baktım, gördüm ki tembellik kulağıyla onun nefsi, benim nefsim, ikisi de aynı sözleri söylemesi tesadüf olamaz. Öyleyse, değil mi? Aynı sözleri söylüyorsa o zaman ne var bu işte? Söz birliği etmişler. İki tane radyodan aynı parça, aynı ses, aynı yayın geliyorsa ne dersiniz? Bunlar aynı istasyondan çalıyor. Aynı frekansta. Aynı merkezden yayın yapıyor dersiniz değil mi? Ne diyor bakın. O zatın o sözünden hayli zaman geçtikten sonra nefsimi dinledim. İşittim ki aynı sözleri söylüyor. Ona baktım, gördüm ki tembellik kulağıyla şeytandan aynı dersi alıyor. O vakit anladım, o zat o sözü bütün nüfusu emmarenin namına söylemiş gibidir veya söylettirilmiştir. Yani o adam garibim kendi kendine söylemiş değil. Onu da o hale getiren ensesine yapışmış, değil mi? İliklerini emmiş, damarlarına girmiş bir şeytan var. Nefis var. Ona da o sözü söylettiren nefis. Nasıl bana söylettirdi, ona da söylettiren nefis. O zaman ben dahi dedim, madem nefsim emmaredir, nefis daima kötülüğü istiyor. Nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Öyleyse nefsimden başlarım. Bize aslında burada bu zamanda insanları irşattaki yegane, en geçerli metodu söylüyor. Ya bizim mahalleyi düzeltmem gerekiyor, falanları anlatmam lazım, falancayı kurtarmam lazım. Nereden başlayacağım ben? Sen kendini düzeltmedikçe kimseyi düzeltemezsin. O yüzden başlanacak yer nedir? Kendinden. Yani öyle ya şimdi suyun ortasına ne kadar şiddetli vurursanız taşı, o kadar etrafa dalgalar ne yapar? Kuvvetli gider. Doğru mu? Siz kendi nefsinize ne kadar şiddetli vurursanız etraftaki insanlara o kadar tesir eder. Ama kendinizi bir kenara koydunuz.
La yus'el, sorgusuz sualsiz, hatasız kusursuz, insanların hatasıyla kusuruyla başladığınız onlarla uğraşmaya hiçbir şeyi, hiçbir taşı yerinden oynatamazsınız. Ya. Çünkü insanlar sizin dudaklarınızdan döküleni kulaklarıyla dinlerken gözleri de sizi, hallerinizi, hareketlerinizi takip eder. Ve acaba sözlerinin, söylediklerinin arkasında icraatlarıyla, fiilleriyle duruyor mu, samimi mi diye sizin halinize bakar. Öyleyse nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Öyleyse nefsimden başlarım. Dedim ey nefis, cehli mürekkep içinde, kat kat cahillik içinde, tembellik döşeğinde, gaflet uykusunda söylediğin şu söze mukabil 5 ikazı benden işit. Yani nefis bu sözü söylüyorsa mutlaka nedir? Cahilliktendir. Bilse söyler mi ya? Bilmiyor. Bilmediği hakikatler var. Öyleyse o bilmediği hakikatleri bilmesi gerekiyor. Birinci ikaz. 5 tane yumruk indiriyor şimdi balyoz gibi. Nefsin bütün kalelerini yıkıyor. İnanın abi, şu 21. sözün birinci makam var ya, şu namazla alakalı mevzu. Çok insanları namaza ikna etmiştir. O kadar çok rastladım, o kadar çok yaşadım ki bunu. Tek derste şu 5 ikazın tamamını adam okudu, hemen namaza başladı. O kadar çok örneği var ki. Ama kendini muhatap ederek okumak gerekiyor. Falancalara, başkalara atfederek, başkalara hitap ederek değil. Bu dersin muhatabı benim. Koskoca Bediüzzaman ya. Ey nefsim diyor. Herkesten ziyade ben kendi nefsimi nasihata muhtaç gördüğüm için diyor, doğrudan doğruya nefsime hitap etmişim diyor. Allah Allah. Ya biz? Değil mi bak? Birinci ikaz, ey bedbaht nefsim, acaba ömrün ebedi midir? Hiç kat'i senedin var mı ki gelecek seneye belki yarına kadar kalacaksın? Sana usanç veren tevehhümü ebediyettir. Bakın, önce insandaki usancın, usanmanın sebebini araştırıyor. Niye usanıyorsun sen namazdan? Sebebi ne?
Her gün her gün kılmak çoktur, bitmediğinden usanç veriyor diye. Bu usanmanın altında yatan sebep neymiş biliyor musunuz abi? Tevehhüm ebediyet. Ebedi dünyada kalacak gibi düşünüyor ya kendini. Hiç ölümü kendine yakıştıramıyor ya. Ve namazda hiç ne yapmayacak? O şimdi ebedi dünyada kalınca namazda hiç bitmeyecek. Öyle düşünüyor. O yüzden bakın gelmemiş, farz olmamış namazlar üst üste yığılıyor, yığılıyor, yığılıyor. Hayalen onların altında eziliyor, ümidi kesiliyor. Adeta dağlar gibi ibadet önünde. Önündeki değil mi yok? Yıllar boyu yaşayacak ya. Yaşayacağı yılların bütün namazlarını önüne yığmış. <laughs> Halbuki şu anda yatsı namazını kıldık, sabah namazı bize farz değil. Namazın farz olmasının şartlarından bir tanesi de nedir? Vakittir ya, vakit. Şu anda üzerimizde hiçbir namaz yok. O yüzden yarınki namazı da sanki üzerimize farz olmuş, bir sonraki günkü namaz da üzerimize binmiş gibi yalandan onun altında ezilip, yalandan değil mi? Önümüze dağ gibi, engel gibi yığıp da şeytan bizi ne yapıyor? Allah muhafaza, o ibadetlerde şevkimizi, gücümüzü kırıp bitiriyor, ümidimizi kesiyor. Sanki çok büyük bir iş yapıyormuşuz gibi. Ey bedbaht nefsim, acaba ömrün ebedi midir? Hiç kat'i senedin var mı ki gelecek seneye belki yarına kadar kalacaksın? Sana usanç veren tevehhümü ebediyettir. Yani keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Eğer anlasaydın ki ömrün azdır. Ömrümüz ne kadar? Dünkü gün senin elinden çıktı. Yarın ise senin elinde senet yok ki ona maliksin. Öyleyse hakiki ömrünü bulunduğun gün bil. Ya ne yaptı? Bir saat önce elimizden çıktı. Bir saat sonraya da senedimiz yok. Öyleyse bir saatin var elinde. Bir dakika önce elimizden çıktı. Bir dakika sonraya senedimiz yok. Öyleyse bir dakika var elimizde. Ömrün bu kadar ya. Ya eğer anlasaydın ki ömrün azdır, hem faydasız gidiyor, elbette onun 24'ten birisini hakiki bir hayatı ebediyenin saadetine medar olacak bir güzel ve hoş ve rahat ve rahmet bir hizmete sarf etmek. <laughs> Allah aşkına Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği nimetlere karşılık bizden istediği zahmet mi, rahmet mi ya?
Bizden bedel istemiyor ya. Onca nimet vermiş, bir de üstüne hidayet nimeti dediğimiz Allah'ı bilmek ve bulmak nimetini vermiş. Bir de ibadet nimeti dediğimiz ona kul olmak nimetini vermiş. Biz de o nimetleri ücret zannediyoruz. Bedel zannediyoruz. Boynumuzun borcu abi kılacağız. Ne yapalım? Boynunun borcu diye kılarsan ondan bir şey bekleme. Niye? Çünkü bu boynumuzun borcu doğru. Borcumuz Allah'a karşı. Fakat borç diye kılma. Onun rızası için kıl. Cennet için de kılma. Cehennemden kurtulmak için de kılma. Sadece onun için kıl. Namazı namaz için kıl ya. Namazın zaten kendisi nimet. Namazın karşılığında Allah hiç mükafat vermese, karşılığında hiçbir şey vaat etmese bile sırf namazın içindeki cennet yetmez mi ya? Allah'la buluşmak, Allah'a teslim olmak, değil mi? Omuzlarındaki bütün yükü seccadeye boşaltıp ona tam tevekkülle yapışmak. Ya nasıl bir mana değil mi? Cezaevinde hep anlatıyorum. O mahkumun cezaevine ders yapmaya gittiğimiz zaman o mahkumun sözleri hiç kulaklarımdan gitmiyor ya. Adam bir gün önce aldı, müebbet mahkum. Hücrede yatıyor. 17 senedir 8 metrekarenin içinde yatmış. Aldı elimden küçük sözler, Meyve Risalesi 23. söz. Bir hafta kitapları eskitmiş, okumuş. Bir hafta sonra gittiğimizde arkadaşı dedi ki, hocam dedi arkadaş kafayı yedi. Ne oldu hayırdır? Dedi namaza başladı. Dedim ya namaza başlamak kafayı yemek olur mu? Yok hocam öyle değil dedi ya. Adam seriye bağladı. Gece gündüz akşam sabah durmadan namaz kılıyor. Öyle deyince o da hemen kenardan çıktı geldi koğuşundan. Onun omuzuna şöyle elini koydu. Dedi ki sen ne diyorsun dedi ya. Hayatında ilk defa namaz kılmış adam. Ama nasıl kılmış? Cenab-ı Hak bize nasip etsin öyle bir namazı. Hayatında ilk defa namaz kılmış. O 3 tane kitap bir hafta boyunca onu yoğurmuş adeta. Yeniden yaratılmış ya adam. Suratı sıfatı değişmiş. Adam dedi ki sen dedi bilemezsin dedi benim neler yaşadığımı. Nereden bileceksin ki dedi. Nasıl dedi. Yıllardır annesini kaybetmiş bir çocuk yıllar sonra bulsa yapışır bırakmak istemez ya. Ben yıllardır Allahsızım. Allah'ımı buldum, Rabbimi buldum. Nasıl dedi bırakayım namazı?
Sonra da dönmüş bana diyor ki ben diyor namazda bazen ağlıyorum. Yarım saat 20 dakika secdeden kalkamıyorum. Acaba namazda ağlamak namazı bozar mı diye soruyor ya. Dedim vallahi abi senin namaz bozulmaz da bizim namazlar ne olacak ben şimdi onu düşünüyorum dedi. Ya yani şimdi bu namaz ya, bu namazın karşılığında herhangi bir mükafata gerek var mı? Zaten kendisi en büyük mükafat. Ya nasıl bir şey bakın abi. Elbette onun 24'ten birisini, 24 saat Cenab-ı Hak ömür vermiş ya bize. Her gün 24 saat veriyor mu? 24'ten birini diyor, dünyada, kabirde, sıratta, mahşerde, ebediyette seni kurtaracak, sıkıştığında imdadına yetişecek. Ne yap? İhtiyat akçesi, kumbara, sigorta. Adam diyor ki ya maaşından kesiyorlar sigorta. Abi kessinler diyor ya, ne olur ne olmaz. Hiçbir şey olmadı düşün, hiç hastalanmadın. Senin bütün sigortalar ne yaptı? Elden gitti. Boşa para ödemiş oldun. Ama yine de adam ne yapıyor? Her ihtimale karşı maaşının, değil mi? Maaşın neredeyse 4'te biri, 3'te birini kesiyorlar ya. Sigorta. Başına bir şey gelmeme ihtimali de var. Gelmezse boşa gitti paralar. Şimdi 24 saatten her gün bize verilen 24 altından Cenab-ı Hak 3'te 1 değil ha, 24'ten birini ebedi hayat için. Hem de elinden almıyor ha. Rahat, rahmet, lezzet, huzur, teslimiyet, itminan. Namazın içinde nasıl lezzetler var ya. 24 saatten bir saat. Başına bir şey gelebilir değil. Zaten %100 gelecek. Gelebilir ihtimaline karşılık maaşının 3'te 1'ini veren %100 başına gelecek kabir, sırat, mahşer, ebediyet, bütün bu meselelere karşı 24'ten birini vermezse nasıl akıllıyım diyebilir ya. Abi ben işimi bilirim diyor. Kurnaz derler bana diyor. Kurnaz adam böyle mi olur ya? Kurnaz adam biraz ticaretten anlar. Kurnaz adam değil mi ne yapar? Değil mi? Dünyadaki menfaatini düşündüğünün hiç olmazsa onda biri kadar da ebedi menfaatini düşünür ya. Ya. Eğer anlasaydın ki ömrün azdır, hem faydasız gidiyor. Elbette onun 24'ten birisini hakiki bir hayatı ebediyenin saadetine medar olacak bir güzel ve hoş ve rahat ve rahmet bir hizmete sarf etmek.
Usanmak şöyle dursun, belki ciddi bir iştiyak ve hoş bir zevki tahrike sebeptir. Şimdi insanların namaza karşı ilgisizliğinin, alakasızlığının, bizim de namaza karşı iştahsızlığımızın altında yatan neymiş biliyor musunuz abi? Marifetullah'taki, yani Allah'ı tanımaktaki noksaniyetimiz. Allah'ı tanıdıkça insan onun huzuruna çıkmak için adeta içinden iştiyakla coşar. O huzura çıkıp da şöyle Rabbimin huzurunda Allahu Ekber diyelim deyip değil mi şöyle doya doya rükuda, secdede adeta ona ne yapayım? Kul olduğumu ispat edeyim, kulluğumu ortaya koyayım diye ruhtan o arzu, o istek fıtri olarak içinden gelir. Daha onu kimse namazdan alıkoyamaz. Daha dünya önüne dizilse onun bir vakit namazına mani olamazsınız. Ama içinden bu iştiyakın gelmesi için Allah'ı tanıması gerekiyor. Şimdi düşünün mesela, siz hayatınızda hiç Emir Sultan Hazretlerini görmediniz, doğru mu? Biz de görmedik. Aramızda kaç yüzyıl var. Fakat deseler ki Emir Sultan Hazretleri şu anda Emir Sultan Mahallesi'nde ziyaretçileri kabul ediyor deseler ne yaparız? Ya benim işler var, biraz da kendimi iyi hissetmiyorum falan der miyiz? Hemen topuklarız değil mi? Niye? Hayırdır yani? Neden? Akraba değiliz. Tanıdık da değil, görmedik de. Üzerimizde bir emeği de yok. Bir şeyde değil mi? Herhangi bir menfaatimiz de yok. Yok, yok, yok. Niye ama? Şimdi onu iyi tanıyoruz ya. Onun Allah katındaki makbuliyetini biliyoruz ya. Onun ruhundaki güzellikleri keşfettik ya. Bakın o güzelliklerin sahibinin huzuruna çıkmak için içimizde bir iştiyak var. Allah'a yakın bir kul. Ya Allah'ın huzuruna çıkmak. Ona yakın kulun huzuruna çıkmak için ruhta iştiyak olur da bütün kemalat, cemaller, güzellikler tamamının menbaı ve kaynağı olan Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkmak. Ya bir insan değil mi? Kur'an okurken, namaz kılarken ben Allah'la konuştum dese, görüştüm dese yalan söylemez diyor. Ya. İkinci ikaz. Ey şikemperver nefsim. Şikem, yani bizde şimdi Türkçe'de o değişmiş, işkembe olmuş adı. İşkembeperver. Yani Midesine düşkün demek. İşkembe için yaşayan. Öyle adam sabah kalkıyor, akşam yeni ne yiyeceğiz diye onu düşünüyor ya. Arkadaş, hayat sana Allah aklı, kalbi, ruhu, bütün cihazları, bütün istidatları, kabiliyetleri hepsini şu midenin derdine düşsün, onu doyursun, onu yedirsin, onu doldursun diye mi verdi ya? Tamam. Sabah ahırdan çıkan bir koyun akşama kadar bu mideyi nasıl dolduracağız onu düşünür. Zaten onun yaratılış gayesi o. Mideyi dolduracak ki süt olacak, et olacak, yün olacak, kıl olacak değil mi? Ama sen koyun değilsin ki ya. Senin mide amacın değil. Mide sadece senin hayatının devam etmesi için araç ya. Fakat araçlar amaç olmuş, amaçlar da unutulmuş ya. Ya. Şimdi bir ara böyle bir yerde oturuyoruz da dediler ki şurada oturanlar bir grup çay içiyorlar. Profesör arkadaşlarımız. Ben de şöyle kulak verdim, acaba muhabbet ne? Neden bahsediyorlar? Neyin üzerine dönüyor muhabbet? Diyor ki ya falan yerde bir köfte yedim abi diyor. Falan yerde bir kuru fasulye yedim. Bilmem. Allah Allah dedim ya. İnsanın gündemindeki meseleye bak ya. Kainatın gündeminde sen varsın. Yaratıcının gündeminde sen varsın. Kiramen katibin melekleri her an senin halini, hareketini yazıyor. Semada melekler, ruhaniler sana bakıyor. Bütün mahlukatın sultanı sensin. Değil mi? Kainatın gündeminde sen varsın. Senin gündeminde, değil mi? Yumruk kadar mideyi doyurup doldurmaktan adeta patos makinesi gibi bir taraftan doldurup öbür taraftan boşaltmaktan başka bir hedef, başka bir gaye yok. Allah aşkına eşrefi mahlukat olan insana, bütün kainatın gözdesi, hedefi, gayesi olan insana böyle bir gaye yakışır mı ya? Böyle bir hedef yakışır mı ya? Bu mu senin yaratılış gayen? Adama soruyorsun niye yaşıyorsun? Yaşamak için diyor. <laughs> Böyle bir saçmalık var mı ya? Niye yaşıyorsun diye sordum. Ya yanlış anladın diyorum. Niye yaşıyorsun? Yaşamak için olamaz. Niye yiyorsun? Yemek için. Öyle ya şimdi bir şeyin gayesi olması lazım. Hedefi olması lazım. Bir şeyin hedefi kendisi olamaz.
Mantığa değil mi? Mantığa ters. Akla ters. Ya, ama şu anda kısır döngü. Herkese dünyayı hedef göstermişler. Diyorsun ki dünyanın hedefine şaşkın duruyor. Tamam, hedef dünya. Tamam da dünyanın hedefine. Senin dünya hayatının hedefine yaşamak diyor. Ya. Ey şikemperver nefsim, acaba her gün her gün ekmek yersin, su içersin, havayı teneffüs edersin, sana onlar usanç veriyor mu? Var mı hiç usanan? Ya arkadaş her gün mü kahvaltı yapacağız? Her gün mü akşam yemeği yiyeceğiz? Bıktım yıllardır akşam yemeği yemekten. Bir de önündeki, değil mi, ilerideki ömrünü düşünüyor. Her gün, her gün, her gün. Var mı hiç? Usandım, bıktım su içmekten, yemek yemekten var mı? Ne bıkması ya? Adamın en büyük zevki o. Sabahtan başlıyorum diyor. Akşama kadar, değil mi? O anı yaşamak için, o zevki tatmak için kendini hazırlıyor. Bak. Madem vermiyor, madem hiç su içmek, ekmek yemek usanç vermiyor. Neden usanç vermiyor? Niye usanmıyoruz? Çünkü ihtiyaç tekerrür ettiğinden, ihtiyaç tekrarlandığından, devamlı acıktığımızdan usanç değil, belki telezzüz ediyorsun, lezzet alıyorsun. Öyleyse hane-i cismimde senin arkadaşların olan, sen sadece cesetten, maddeden, hayvaniyetten, cismaniyetten ibaret değilsin ki ihtiyacın sadece mideyi doldurmak olsun. Sadece bu cesedi büyütmek olsun. Sen zaten ceset değilsin. Bu cesedin arkasındaki ruhsun. Öyleyse hane-i cismimde senin arkadaşların olan kalbimin gıdası, ruhumun ab-ı hayatı ve latife-i Rabbaniyemin havai nesimini cezb ve celbeden namaz dahi seni usandırmamak gerektir. Ruhumun ab-ı hayatıymış ya. Ruhlar var ya şu anda toplumda, ruhlar şu anda çölde susuz kalmış bir insan gibi. Şöyle namazın çeşmesine dayayıp ağzını doya doya içmesi lazım. Onunla ancak ruhlar tatmin olur. Ruhlar onunla teskin olur. Ruhlardaki stresler, bunalımlar, sıkıntılar onunla üzerinden kalkar. Onunla insan, değil mi, ne yapar? Nötrlenir. Ya. Evet, nihayetsiz teessürat ve elemlere maruz ve müptela ve nihayetsiz telezzüzata ve emellere meftun ve pür sevda bir kalbin kut ve kuvveti, gıdası, kuvveti, her şeye kadir bir Rahim-i Kerim'in kapısını Her şeye kadir bir Rahim-i Kerim'in kapısını niyaz ile, namaz ile çalmakla elde edilebilir. Şimdi arzular sonsuz, sermaye sıfır. Düşmanlar sonsuz, güç, kuvvet, kudret yok. Bu vaziyette bir insan sonsuz arzularının, sonsuz düşmanlarının kıskacında çile ve ızdırap içinde bir ömür yaşar. Ama sonsuz arzularını sonsuz kadirin, sonsuz ganinin, sonsuz zenginin dergahına bir dökse, Ya Rabbi beni sen yarattın böyle. Biliyorsun benim ne olduğumu, arzularımı da biliyorsun, isteklerimin sonsuzluğunu da biliyorsun. Senden başka hiç kimsenin benim dertlerime derman olamayacağını da biliyorsun ya Rabbi. Öyleyse senin huzuruna geldim, arzu hale geldim. Seccadede kendi halimi ne yaptım sana? Arz ettim ya Rabbi deyip, şimdi ne oldu? Ruhundaki bütün ağırlıklar, ihtiyaçlar, kederler, gamlar, sıkıntılar, stresler, bunalımlar hepsi döküldü mü? Ya bakın, gözle görünmeyen mikroptan, taundan, tufandan, krizden, depremden, değil mi? Ne kadar çok düşmanları var insanın ve hiçbirine gücü yetecek gücü, kuvveti, iktidarı yok. Ha, böyle bir vaziyette bir insan bütün düşmanlarına karşı bir noktayı istinad, onu da ancak namazın içinde bulabilir. Tüm düşmanlarının karşısında titrerken başını secdeye koyduğu anda Rabbim her şeyin dizgini senin elinde, sen müsaade etmezsen değil mi benim kılıma dokunamazlar. Hiçbir şey, hiçbir halt edemez. Öyleyse ben senin dergahında ruhumun bütün ağırlıklarını, ruhumun bütün dertlerini sana döküyorum, sana ilan ediyorum diye namazın içinde ruhun bir